Hoş geldiniz. Bu videomda Red Ball 4 oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle başlayalım.
Herhalde öyle yaparlar.
Tamam. Kulaklık oturmadı. Oğlum ya. Mavi yeri açmıştık ama ya. Neyse oynayalım şöyle.
Hasan'a gelen zaten öyle kalır.
Oo, oo, oo.
Bir şey yok mu orada?
Yeah. Bir dakika. Tamam. Acil durumda oraya basarız.
Hani böyle müftülük falan yaptı yani.
Ay Allah.
O da var
Şöyle.
Falan Orada
Oh! Düşüyordum. Oh, hayır düştüm ya.
dağıttılar.
Arkadaşlar düştüm ya. Aa, yine aynı düştüm. Ya arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Burası imkansız azim bülbül gibi bir şey mi ya bizim bilgisayarda? Ne? Tam. Neyse diyecektim de. Şöyle. <clears throat> Hatırlar mısınız bilmem. Burada ne zaman tabii ki de bir sonraki bölümde demiştik. Aa, buralarda bir yıldız almamız lazım. Poçi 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 senda poçi.
Sonra dağılır ama yedisine medisine gelen olur gene. Babam gene açık olur. Yedisine.
Kafayı yiyeceğim ya. Öldüm. Poçi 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 senda poçi poç.
Öyle bir şey olsa babamdır tabii ki geleceğim. Gelemeyeceğim. Gelmez olur muyum? Baba yani sonuçta da.
Oo.
Ha, Allah nasip ederse
Sinirli öfkeli, öfkeli sinirli.
yoluma engeller
Sinirli manyak. Manyak mıydı?
Allah bir afet verirse nasıl gelirim ya da bir hastalık olursa nasıl geleceğim?
Oh, ölseydim var ya.
Allah nasip
En baştan başlayacaktım. Yok, bayraktan başlayacaktım.
O gelmez
Tamam.
Belki de gelir ki.
Sinirli öfkeli öfkeli sinirli. Red Ball 4.
Belki duygulanır.
Bom bom. Bom bom bini. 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 Göz gözüne. Bom bom bini. Bom bom bini. Göz gözüne. Bom bom bini. Bom bom bini. Göz gözüne. Kendim buldum şarkıyı. Belirtin şakulutu.
Tabii ki.
Ne diyorum ben arkadaşlar? Ben de anlamadım.
İnşallah da gelir. Veren de gelir. Gelirler yani.
Bom. Oo. Ne giriyorum ben?
Konuşmuş bilmiyorum valla. Onunla da hiç konuşamıyorum ki. Unutuyorum unutuyorum. Eve geliyorum saat 8 zaten.
Şöyle hemen serice geçiyoruz. Hemen böyle geçtik.
Evet. Bilmiyorum ya da Var evet. Anne Çağla da ama o an sanki o güçlüydü. He. Aslında sinir şey anneme karşı ama acıyor gibi beslemiyorum. Evet.
Oh, hayır, hayır.
Evet.
Oh.
Şey yapmıyorum ya artık. Hani bir şey de besleyemiyorum artık anneme karşı. Yani öyle kızgınlığım, kinim, şeyim
Oh. Korktum ya.
yok. O da bitti yani. Evet. Yani nötrüm anladın mı?
Hadi. Aferin be Red Ball'ım.
Zaman
Aferin Red Ball'ıma. Ay.
evet nötrüm yani. Babama karşı da öyle.
Ho.
Bir nefret
Yüreğim ağzıma indi.
Nefret de bir duygu sonuçta.
Bin türlü ağzıma indi.
Evet öyle oluyor.
Baştır. Aa. Hemen.
E tabii ki, tabii ki. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Böyle.
Meltem, her şey karşılıklıdır bu dünyada.
Oh.
Evladınla bile karşılık bekliyorsun.
Oh. Aa, elim.
İyilik yapıyorsan birine, iyiysen, hani bir nasılsın, iyi misin diyorsan karşı tarafın da sana iyiliğini yapıyor.
Elim acıdı. Aa.
Ama karşı taraf demiyorsa ne
Arkadaşlar elimde yara var da.
biraz da karşı taraf yapsın. Eğer
Elimde yara var. Yara bilgisayara yapıştı kanlara.
veriyorsa. Ha, vermiyorsa yolu açık olsun diye.
Acıdı.
Hı.
İşte bu yüzden buraya şey yapıyordum.
Ya onun demesi lazım. E demiyorsa demeyeceğim sen de.
O orada kalsaydı baya baya kötü olurdu bizim için.
Sen söylersin.
Hani benim için.
E tabii. Şu an Canan niye?
Arkadaşlar gün geçtikçe büyüyoruz. 31 abonem vardı. 30 oldu ama yine de büyümeye devam ediyoruz.
Şey, Canan'la mı ortalık karıştı falan diyorlar ya. Evren biliyor mu? He. Hı. He.
Sakin. Sakin Red Ball'um.
He.
Sakin.
He.
Hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz yok.
Hı.
Hadi. Huu. Geçti.
O zaman gelip bir bakacaktı ama ben düşündüm ama gideyim bir bakayım demesi gerekiyor.
Oh.
Yapmamış.
İşte.
He.
Aa, elim bayağı ağrıyor arkadaşlar. Oğlum bu ne? He tamam, şimdi sizin için iyi oldu. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Hayır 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 oğlum. Gelmeyeceksin işte. Ben geleceğim oraya.
He. Uzaktan.
İki tane açtı.
Hı.
Oh, oh. En nefret ettiğim yer.
Hı.
Ben de döndüm dedim ki, şu an döndüm dedim ki hemen bekar Tamam dedim, dur dedim söyleyeyim.
Hı.
Yaşlı amca kız 60 yaşında 65 yaşında gelmiş hani.
Hı.
Kapıyı açtım. Serdar Bey'e söyleyeceğim hani
Hayır. O değmedim bile.
rica etmeye gireceğim.
Hı.
Kapıyı açtım, hayır Serdar hocam ya dedim. Ana kız Canan Savaş Bey burada oturuyor dedi. Bak bak. Ağzından çıkan kelimeyi gördün mü?
Evet.
Al işte.
He.
Hu, geçtik. Tamam, bu bölümü de geçtik. Hu. Arkadaşlar 78'de mi 77'de mi bilmiyorum işte. Bir bölümde her yerde bombacı mürayim var. Sırf koşup zıplaman gerek. Sadece. Hayır. O gitti, ben gidemedim ya. Noob'um işte, noob noob. Ay, hayır. Hayır ya. Arkadaşlar, Termozilla'yı da öneriyorum. Bayağı iyi videolar çekiyor. 151 videosu var. Hani bayağı iyi. 129K izlenmesi var. Onu 31 yaparsınız. Mete de duygulanır.
Hiç düşünmüyor. Hiç daha şey değil.
Bu da hastayı sallamış açıkçası. Kendisi hani sallanmış şey yapmıyor da. Demiş ki mesela demiş şehir hastanesine
Arkadaşlar benim de 50 ya da 100 abone yapar mısınız ya? 36 aboneyi geçelim. Vallahi bir tane arkadaşım var, YouTube kanalını söylemiyor. Sırf söylemediği için ona inat oldum. Ve 36 aboneyi geçeceğim dedim. 36 abonesi var. Eğer siz yardım ederseniz belki 36 aboneyi geçebiliriz.
Yani muayene yap göstermemiş bunu. Ben de
Yani alttan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah.
vermemiş doktor.
Abi yuh ama ya. Her şeyi geçtim, bunu geçemedim.
Ben 2 gündür dedi geliyorum hocam yoldan dedi. Beni şehir hastanesine kabul
Gel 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 gel, bak buradayım.
perişan oldum dedi. Ben dedim ki dedim Meltem Hanım dedi benim tek hastamın dedi.
Oha. İki kalbim gitti, ben ayvayı yedim.
Hocam benim randevu
Bir kalp.
Bunun hastası.
Doktor yok diyecek dedi.
İşte bu bölüm 70'miş. Al işte.
Terbiye.
Hadi. Geçtik. Geçtik. 11. şeyde geçtik. Arkadaşlar ilk yaptığımda 10-20 denemede geçtim. Ah, öldüm öldüm.
Yaptığı hatayı kapatmaya çalışıyor.
Al öl. Öldüm ya. Resmen. Bir dakika. Tamam. Ya. Gelmedi bile. Ben de kırmızılardanım ya. Oğlum ben de arkadaşınız. Ben de arkadaşınızım. Bakın ben de kırmızıyım. Hani teknik olarak. Oh, oh, yemeyiz.
Hastanın yanında mı oluyor bunlar?
Yemişmiş miyiz? Arkadaşlar alttan like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de paylaşırsanız daha fazla kişi izler. Şimdi bir burada duruyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah görüşürüz.